Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayının ikinci haftasını kapsayacak bir tarot açılımıyla karşınızdayım. Kartlarımı şöyle güzelce karıyorum. Ee, arkadaşlar, Haziran ayının ilk yarısı ile ilgili videolar kanalımda mevcut. Onları izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda yakında e, Temmuz ayının aylık açılımlarını da yapacağım. Onları da kanalıma yükleyeceğim. Haberdar olmak için e, abone olduktan sonra abone ol butonunun yanındaki küçük zili çalabilirsiniz. O zaman e, videolar yüklendiğinde size anında bilgi düşecektir. Evet. Kartlarımızı kardık. Bakın burada da diğer kartlarda desteğe de çok güzel değnek sekizlisi enerjisi var. Güzel gelişme, büyümeyi temsil ediyor. Sizinle olsun. Ay şöyle <laughs> kartı koyarken açtım birden arkadaşlar. Şöyle bir yudum su alıp başlayacağım. Evet sevgili boğa burçları demiştik. Sizin için açıyorum kartlarımı. Ermiş kartı. Kılıç Prensi. Değnek dörtlüsü.
Değnek altılısı. Değnek beşlisi. Oo, dört, beş, altı hepsini almışız. Kılıç kraliçesi. Prens kraliçe de geldi. Atalar, nesiller. Karmik borçlar. Şarkı söyle ve dans et. Müzik ve hareketin sihirli gücüyle kendini ifade et ve ruhsal algılarını uyandır. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. <clears throat> Şimdi sizin böyle içe yöneldiğiniz, e, muhtemelen kendinizi aradığınız, kendinizi dinlediğiniz böyle bir süreciniz olmuş. Şu an hala aynı süreciniz devam ediyor da olabilir. Birazcık kendinizi böyle dinleyip bir anlamda e, medite etmişsiniz. Ve gerçekten güçlü de bir kişiliksiniz. Çünkü e, kendinizdeki bir eksiği, bir tedaviyi, bir kürü, e, yani içinizdeki sıkıntıyı tedavi edebilecek bir kür bulmaya çalışmak, kendinizi dinlemek, sıkıntınızı anlamaya, anlamlandırmaya çalışmak olgun bir kişilik olduğunuzu gösteriyor. E, ve bu tabii ki sizin daha çabuk yolunuzu, yönünüzü bulacağınızı gösteriyor. Aynı zamanda Ermiş'in elinde bir lamba var, görüyorsunuz. Bir kandil var. Yere sağlam basan ve yolunu aydınlatarak, aydınlatarak ilerleyen e, bilge bir kişidir Ermiş. Siz de e, yolunuzu aydınlatıp elinizdeki asanız ile sağlam adımlar atacak şekilde yürüyorsunuz, ilerliyorsunuz demek mümkün arkadaşlar. Aynı zamanda size bir takım e, haberler geliyor. Kılıç Prensi. E, bir takım haberler getiriyor size birisi ve e, bunlar muhtemelen böyle güçlü bir yerden, güçlü bir kapıdan gelecek. E, bir devlet kapısından da olabilir. Güzel başlangıçlar yapılacak bir haber gelecek size ve e, gerçekten sizi mutlu eden, e, artık böyle kutlama yapmanızı sağlayacak, kutlamaya sizi götürecek, başarıya, tamamlanmaya, e, refaha ve e, hayallere ulaştığınızı, gerçekten çok istediğiniz, çok beklediğiniz bir şeyin e, size geleceğini ve sizi mutlu edeceğini söyleyebilirim.
Bakın aynı zamanda zafer kartı da gelmiş. Bu da bir zafer. Bakın burada başarı, tamamlanma var. Burada bir zafer kartı var. Ee, istediğiniz bir şeye ulaşacaksınız gibi görünüyor arkadaşlar. Bir hayaliniz gerçek olacak. Ama şunu söylemem gerekiyor ki her ne kadar tamamlanmaya ve başarıya ulaşacaksanız da yolunuzu, yönünüzü nasıl ulaşacağınızı biliyorsanız da bunu anlamışsanız da çok mücadele etmeniz gerekiyor. Mücadele etmeniz, emek vermeniz gereken bir süreç olacak. Ama gerçekten e, mutluluğa ve başarıya ve tamamlanmaya ulaşacaksınız bu konuyla ilgili olarak. Bunu söylemek çok mümkün, çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ve sizin yanınızda kibar, mantıklı, zeki, e, kararlarını çok net bir şekilde verebilen ve e, saygın bir kişinin, e, manevi, maddi bir otorite olan bir kişinin de desteğini göreceksiniz. Kararlarınızda etkili olacak, sizin arkanızda duracak. Tamamlanmaya giden süreçte size destek olacak bir kadın kişiden, bir dişiden bahsediyoruz. Bu bir anne figürü olabilir. Bakın hatta siz gerçekten her şeyi de kutluyorsunuz. Yani her şekilde kutlayacaksınız. Müzik ve hareketin sihirli gücüyle kendini ifade et ve ruhsal algılarını uyandır. Alın işte bakın burada da var. Burada da var aynı şey. Ne diyordu? Şarkı söyle ve dans et. Burada da iki tane kız dans ediyor. Şarkı da söylüyorlardır, emin olun. Çok güzel bir enerjisi var şu an açılımın. Çok sevdim ben de. Ve bakın burada e, atalar, nesiller kartı gelmiş. Belki ailenizin e, sürdürdüğü veya sürdürmenizi istediği bir meslek, bir iş olabilir. E, atalarınızdan size yadigar kalmış bir şey. Bir takım karmik borçlarınız da bulunabilir arkadaşlar. Ödemeniz gereken, sizin üzerinize yük olarak kalmış şeyler olabilir. Olumlu veya olumsuz. Bunları da hissedeceğiniz ve zaman içerisinde çözeceğiniz bir süreç olacak. Böyle söylemek mümkün sevgili arkadaşlar. Çok güzel, başarının, tamamlanmanın, mutluluğun, dansın, eğlencenin olduğu ve mücadelenin olduğu, aydınlık ilerleyebileceğiniz bir yolun olduğu ve görebildiğiniz bir süreç olacak sizin için. Haziran'ın iki haftası, son iki haftası hatta. Başka söyleyebileceğim bir şey inanın yok ama gerçekten açılımınız çok güzel. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle olsun. Hoşça kalın.